<laughs> ne da da sar. Ben nazasar arkadaşlar. Leyla budadı. Mən də budayam. Nə şeyimdir bu video atmaq. Mən like at. 90. 90. <gülüyor> <gülüyor> abone sayı ab abone olsan Düz değil. <laughs> Düz değil. Kıba kaba kıba çıbıkım. Düz değil. Leyla sus. Abonelerimizin sayı azdı. video gün ilk videomuz, ilk video tanıtımımız. yüz <laughs> neyse izlenip ama. Hmm, 256 ne bileyim. Aba, Leyla ile video, abim. Leyla ile video 300 400 500 600 ne çeceğim. Ama abunemiz 100. Bu neydi şeydi? Bak, bak kız. Hi da ka. Leyla git kancığı. Kaka. Yok git çağırmam. Ben videoyu Video şiir. Şimdi olsun o, o bu. anne ne yaşı Gece. var? Yedi. Leyla ne yaşı var? Üç yaşı. O 3 değil, üç budu. 3 Ha, üç budu. Üç budu, üç. Karışı. Ha. <laughs> beş şansı da bu ikisi. <laughs> evet. bu ikisi. Ha dostlar, videomuz ee, burada Neyler için bir like atarsınız değil mi? Ne like gelsin. Doğsan. Doğsan, doğsan. Hıma kabak, kibe, kibe, kibe,